İyi akşamlar dostlar. otuz Aralık iki bin yirmi dört tarihinde on sekiz yirmi sekizde Kamu Aydınlatma Platformu'na Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım satım sistemi duyurusu geldi. Arkadaşlar hemen şöyle habere hızlıca bakalım. Bunlardan bir tanesi biraz ağır, onu söyleyeyim. Çok ciddi ağır değil ama arkadaşlar yine de diğerine göre iki kademe biraz daha ağır. Sermaye Piyasası Kurulu kararı uyarınca devreye alınan volatilite bazlı tedbir sistemi V B T S kapsamında B M S Tel payları otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihi işlemlerden otuz Ocak iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar kredili işlemlere konu edilemeyecektir arkadaşlar. Bu en hafif tedbir olarak karşımıza şu anda çıkıyor. İkinci tedbire baktığımız zaman bu da on sekiz otuzda yine seans bitince geldi. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi diyor arkadaşlar. Burada da hangi hisseymiş? Ulaş payları, bakın Ulaş payları otuz bir Aralık iki bin yirmi dört tarihi işlemlerden otuz Ocak iki bin yirmi beş tarihi işlemlere kadar emir paket tedbiri ile arkadaşlar piyasa emri ve piyasanın limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin, emir miktar azaltımı ve emir fiyat kötüleştirmesinin yasaklanması ve emir toplama bilgi yayının kısıtlanması uygulamalarını kapsıyor arkadaşlar. Emir paket tedbiri uygulanacak. İlgili payda halihazırda uygulanmakta olan ve V B T S kapsamında önceki aşamada tanımlanan tedbirler de, yani kredi işlem yasağı ve brüt takas tedbirleri de emir paket tedbirlerinin uygulandığı süre boyunca devam edecektir diyor. Hayırlısı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.